Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu Cenab-ı Hakk'ın rızası anne ve babanın rızasında, yani validinin rızasındadır. Yani kim Allah'ın rızasını kazanmak istiyorsa anne babayı memnun etsin, onları razı etsin. Bununla ilgili Efendimiz hadisi ve an Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal Ridallahi fi ridal valideyn ve suhtullahi fi suhtil valideyn. Ahracehu Tirmizi ve sahhahu İbn Hibban vel Hakim. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Allah'ın rızası anne babanın rızasında, Allah'ın gazabı anne babanın gazabındadır. Cenab-ı Hak her evlat ki anne babanın rızasını kazananlardan eylesin. Onları rahatsız eden, onların rızasını almayan evlatlardan eylemesin. Bu hadisten çıkarılan hükümler, hadiste ana baba hakkını, hakkına son derece saygı gösterilmesi gerektiği ifade edilmiştir. Allah'ın rızası anne babanın rızasına ve hoşnutluğuna, gazabı da onların gazabına bağlanmıştır. Söz konusu bağ, zarfiyet ifade eden fi harfi kullanılarak pekiştirilmiş ve mazruf olan Allah'ın rızasının ancak ve ancak zarfı olan ana babanın rızasında bulunduğu açıkça zikredilmiştir. Aradaki bağ birkaç yönden ele alınabilir. Birincisi, Allahu Teala ana babaya iyilikte bulunmayı ve onlara ikram etmeyi emretmiştir. Kim bu hususta Allah'ın emrine uyarsa Allah'a iyilikte bulunmuş ve onu tazim etmiş olur ve Allah da ondan razı olur. Kim de Allah'ın emrine uymazsa ona gazap eder. İkincisi de Allahu Teala ana baba hakkını birçok ayette kendi hakkıyla beraber zikretmiştir. Yani Allah'ın hakkından sonra ana babanın hakkı gelir. Yani Allah'ın hakkı üzerimizde farzdır. Ana babanın Allah'tan sonra en farz olan hak anne babanın evladı üzerine olan hakkıdır. Şöyle ki, Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şey ortak koşmayın. Ana babaya iyi davranın. Evet, Nisa suresi otuz altıncı ayet-i kerime. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, etmenizi, ana babanıza da iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Bu da İsra suresinin yirmi üçüncü ayet-i kerimesi.
Ancak bu hüküm ana veya babanın isteklerinin takva sahiplerinin yolundan hariç olmaması şartına bağlıdır. Aksi halde Rabbin rızası buna muhalefet etmededir. Çünkü üzerinde icma edilmiş. Kural şöyle der. Kural şöyle der. Yaratıcıya isyanda hiçbir yaratılmışa itaat edilmez. Yani önce Allah'a itaat, sonra ana babanın rızası. Allah'a itaat olmazsa ana baba rızası alsa dahi yine bir şey ifade etmez. Demek ana babanın babaya itaatı ne zaman geçerlidir? Allah'ın emrine itaattan sonra geçerlidir. Yani takva dairesine girip Allah'ın emrine uyan ve daha sonra anne babanın rızasını kazanan elbette cennetliktir. Cenab-ı Hak bak başka yerde diyor ki ana babanın rızasını almayan cennete girmeyi bırakın kokusunu dahi alamaz. Allah'ım ana babanın rızasını kazanan müminlerden eyle bizleri. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.